Teröristler anılmaz, buharlaşır ama yiğitler unutulmaz, yüreklere kazınır.
Suriye, sessizlik durmuştu. Karanlık, güneşin esaretindeydi artık. Meryem görev için teröristlerin arasına sızar ve kıskançlığından dolayı Naza'yı teröristlere ihbar eder. Teröristler Naza'yı canlı bomba yapar. Serdar bunu öğrenir ve Naza'nın kaçırıldığı arabanın peşine düşer. Fakat arabayı durdurunca Naza arabada yoktu. Arabanın şoförüne Naza'nın nerede olduğunu söylemesi için silah doğrulturlar. Terörist şoför Naza'nın nerede olduğunu söyler. Serdar doktoru da alıp Naza'yı kurtarır ve ardından eski bir hastaneye götürerek orada karnındaki bombayı çıkarırlar. Emir Mete de nişanlısını kurtarmak için mücadele verir. O sırada kulaksız Emir Mete'nin peşine düşer. Emir Mete'yi kayalıklardan aşağı atar. Emir Mete kafasını kayalıklara çarparak bayılır. Kulaksız Emir Mete'nin işini bitirmek için aşağı iner ve tam Emir Mete'ye vuracakken tepeden kamuflajlı biri kulaksızı vurur. O kamuflajlı kişi Şahin'di. Şahin gizli bir görevdeydi. Şahin'in asıl görevi Aslı'nın katilleri ve terörü kökünden kazımaktı. Şahin kimseye bağlı değildi. İntikam ateşinde yanıp tutuşan bir aslandı. Şahin tekrar asker olsaydı Serdar komutan onun tek başına intikam almasına izin vermeyecekti. Bu yüzden herkesten gizlenerek görevini yapmaya çalışıyordu. Ne derler, intikam soğuk yenen bir yemektir. Emir onu kurtaran adamın Şahin olduğunu bilmiyordu. Emir yüzü kapalı Şahin'i gördü ama yüzünü göremedi. Arkasından seslendi. Dur bekle, kimsin sen? Niye beni kurtardın? Emir ona cevap vermeyen Şahin'e sinirlenir ve onun peşine düşüp gider. Şahin bunu fark edince Emir'i bayıltmak ister ve Emir'le Şahin kavgaya tutuşur. Şahin Emir'e vurmak istemiyordu. Ancak Emir bu gizemli kişinin kim olduğunu öğrenmek istiyordu. Emir Şahin'i biraz hırpaladıktan sonra Şahin bunun böyle gitmeyeceğini düşünüp silahla Emir'in kafasına vurup Emir'i bayıltıp kaçar.